Hazır mısınız çocuklar? Şimdi çok güzel bir oyun başlıyor. Oyunumuzda lavlar var, bazı arabalar var. Bir de ben varım. Başlat bakalım. Oo, kırmızı arabamız köprünün altından geçti. Rampaları tırmandı.
No.
Tünel mi? Timsahın ve canavarın yanından geçti. Nereye? Lava düştü. Yanıyor şu anda. Hemen diğer arabaya da yapalım. Diğer arabayı da yapalım. Kandır onları. Söyleme orada lav olduğunu. Sarı arabadaydı sıra ama turuncu araba ondan öne geçti.
Oldu.
Forklift mi?
Ben sıradan geçmek istemiyorum.
<gasps> Kaldırdı tüneli. Oo, devirdi değil mi? Kenara koydu. Aferin, çok da güçlü. Oo, tünellerden geçti, rampalardan, yükseklerden. Canavarların yanından geçiyor. Ve <gasps> lava düştü. Yandı mı lavda?
Evet, yandı, eriyecek.
Evet, eriyecek. Şimdi sarı arabada sıra. Sarı arabada geliyor. Geliyor.
Tünel şurada duruyor.
Geliyor. Timsah saldırdı ona. Düşsün düşsün, lava düşsün, kaçsın sana. <gasps> O da bu lavların içine düştü.
Timsah eziyor az kalsın.
Eriyecek. Evet. Timsah ezecekti. Gel bakalım.
Şimdi o bir araba timsah ezebilir arabaya.
Evet.
Şimdi mavi arabada sıra.
Mavi araba. Mavi araba. Gel bakalım. Çok eğlenceli bir şeyler var burada. Eğlenmek istiyor musun? İstiyor musun? Buraya gel. Seni ısıracağım.
Ezeceğim seni.
<gasps> Lavlara düştü. Kızgın lavların içine düştü. Ateşlerin içine hepsi eriyecekler şimdi. Değil mi?
Evet. Şimdi kepçede sıra.
Yeşil kepçede sıra. Hadi bakalım yeşil kepçe. Yola başladı.
Tünel hala burada.
Tünel hala orada değil mi?
Hiç kimse kaldırmamış tüneli.
Oo. Evet.
Timsah saldıracak mı?
Oo. Bilmiyorum, saldırsın mı?
Saldırsın. Ezeceğim seni.
Isırıyor.
<laughs> Bu sefer hiç kaza yapmadı.
Evet. Oo, o da kızgın lavların ateşlerin içine düştü. Çok kötü.
Şimdi kırmızı arabada sıra.
Hı. Kırmızı arabada sıra. Geliyor kırmızı araba. Geliyor. Eyvah. Kırmızı arabaya kim saldıracak? Canavar saldırısı, canavar saldırısı.
Kaçtı.
<gasps> Hemen lava düştü. O da eriyip gidecek değil mi?
Evet.
Tüh.
Saldıracağım şimdi. Kime saldıracağım bilmiyorum. Bir bakayım şurada kimler var. Eyvah, kaçırdım. Kamyon yola çıktı çöp kamyonuna. Gel bakalım buraya çöp kamyonu. Aa, benden kaçarken lava düştü. Aa, ben de lava düştüm. İmdat! İmdat, kurtarın! Aa, lavda eridi. <laughs> Ender şimdi kurtaracak lavdan arabalarımızı, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Kimseyi kurtarmayacağım ama.
Çıkarsın. Neden? Dinozor.
Evet, dinozoru kurtarmayacağım ama.
Tamam. Hepsini kurtaracak Ender bu lavların içinden. Ender, beni neden kurtarmıyorsun Ender? Beni de kurtar bu lavların içinden Ender.
Kurtarmayacağım.
Yanıyorum, imdat.
Kıyamam.
<laughs> Ender onu da kurtardı. Kıyamadı ona. Çöp kamyonumuzu da yola dizdik. Kepçemizi de yola dizdik. Şimdi ne yapacağız bakalım. Geliyorlar. Hadi bakalım. <gasps> İttir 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 hepsini hepsini hepsini. Oo, kızgın lavlara düşüyorlar. Bütün arabalarımız kızgın lavlara düştü.
Kendisi ayağa kalktı.
Evet çocuklar, arabalarımızın hepsi lavlara düştü, gördünüz mü? Eriyecek hepsi. Biz oyun oynamaya devam ediyoruz. Bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.